Da bir şey diyemiyor. <laughs> seksen beş iki bin sekiz yılının Ekim ayında evimin önünden arabayı çaldılar. Tabii normal olarak karakola başvurduk. Arama tarama. Aralık ayının yirmi beşinde araç Bursa'da bulunmuş. Çete olayı söz konusu. Bulunmuş. Araba üzerinde yapılan incelemelerden, incelemelerden sonra jandarma kriminal incelemeye göre arabanın benim olduğunu savcılık soruşturması ortaya koyuyorlar ve beni aradılar. Gel arabanı al diye. Ben Ocak ayının iki bin dokuzun Ocak ayının yirmi dördünde gittim Bursa'ya, yirmi beşinde arabayı teslim aldım. Yalnız teslim alırken aracı bana yedi emin olarak teslim ettiler. Bütün dananın kuyruğu da orada kopuyor. Yedi eminlik şartını gereği araba bakacaksın, kollayacaksın, bekleyeceksin. O arada çete çok geniş bir çete. otuz beş tane suçlusu var. yüz ellinin üzerinde mağduru var. Türkiye'nin dört bir tarafından, Elbistan'dan, Bakırköy'den, Güneydoğu illerinden bana sürekli savcılık talimatıyla ifadem isteniyor. <clears throat> Ben tabi onlara itibar etmedim. En sonunda iki bin on yılında bütün bu dosyalar Bursa beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde toplanıyor. Oradan bana tebligat geldiğinde ben gittim Ordu Adliyesi'ne, UYAP üzerinden dilekçe verdim taleplerimle ilgili. Taleplerim bana göre çok basit ama yargıya göre nasıl değerlendir onu bilemem. <clears throat> Ben arabamda da yedi eminlik şartının kaldırılarak arabanın bana kesin teslimi için ara karar talep ettim. Ceza davasının ise devamını talep ettim. Bu arada avukat tutmak istedim. Tanıdıklar aracılığıyla Bursa'dan iki tane avukat bulduk. Önce birine gittik. Dosyaya bakayım dedi. Baktı. Senin avukatlık işin yok. Verecek olduğun vekaletname ücretine yazık. İlk duruşmada arabayı sana teslim ederler dediler. Olmadı. Bir sene iki sene geçti. Tekrar başka bir avukat. Almış olduğunuz cevap yine aynen. Senin avukatlık işin yok. İlk celsede senin şeyin, arabanı sana teslim ederler. Ama aradan geçti tam on yedi sene. on yedi yıldır ben arabama sahip olamadım. Arabam kapının önünde çürüyor. Ben bu arabayı yedi bin yüz yirmi beş lira maaş alırken altı bin iki yüz elli liralık banka kredisi satın aldım. yüz doksan altı bin lira o zamanın parasıyla. iki bin dokuz yılında arabayı teslim aldıktan sonra geldim, bandrol ödemek için vergi dairesine gittim. Vergi dairesine bandrol ödeyeceğim. Almadılar. Araba çift plakalı, biz alamayız. Almadılar. Ne yapacağım ben dedim. Yol da gösteremediler. Göstermediler. Ama Haziran ayında bana vergi dairesinden icra takibi geldi. Aldım icra takip yazısını, gittim şeye, vergi dairesine, dedim böyle böyle aynen olayı anlattım. Yine bir cevap yok. Öde veyahut da ödeme. Aradan iki üç gün geçti. Ben de gittim direkt şeye, Vezne'ye. Vezne'den plakayı söyledim. Bandrolümü ödedim. iki bin on üç yılına kadar üç yıl boyunca bu şekilde direkt Vezne'ye giderek plakayı beyan ederek ödedim. iki bin on üç yılından sonra maliye de almadı. Vezne'den de parayı ödemedim. iki bin on beş yılında yapılandırma oldu. iki bin on dört veya iki bin on beş tam hatırlamıyorum. Yapılandırma için Gelir İdaresi Başkanlığı'ndan bana bir yazı geldi. Şu kadar borcunuz var, bunu yapılandırın diye. Orada da problem çıktı. Neyse sonuçta o da çözüldü. Yapılandırmayı yaptım. Ödedim. O gün bugün arabanın bandrolünü sürekli olarak ödüyorum. Devlete bir kuruş borcu yok arabanın. Ama araba benim değil. Benim olmayan arabanın bandrolünü ödüyorum.
Bunun çözümlenmesini istiyorum. Yani ben bu kadar mağduriyet olmaz. Yani bir ara kararla çözümlenecek olan bir olay maalesef yargılama aşamasında bir türlü sonuç vermiyor. Arabanın bulunduğu sokaktan geçemiyorum. İçim cız ediyor. Alın teri var, emek var. Ama arabanın bu halini işte görüyorsunuz. İncir ağacı bitmiş dibinde. Kullanamıyorum. Trafik sigortasını yaptıramıyorum. Trafik sigortası olmayınca araç muayenesini yaptıramıyorum.
Ama bandrol ödeniyor.
He?
Bandrol.
He. Bandrol hikayesi anlatayım mı?
Ya band
<laughs> Bandrolü ise, vergisini ise sürekli olarak hepsini ödüyorum. Bir kuruş maliyeye vergi borcum yok. Sorumlu vatandaş gereği. Evet. Bir an önce kavuşayım. Sağını solunu toplayayım. Çıkarsa bir müşterisi satarım.
ya da binersiniz.
Ya da binerim. Yani bunun sonu ne olacak?
Nerede duruyor şu an araç? Evinizin önünde mi duruyor?
Evin önünde.
Kaç yıldır burada?
iki bin dokuzdan beri.